Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir tren videosuna hoş geldiniz. altmış sekiz binimiz geldi, iyi seyirler. Tren geldi, iyi seyirler arkadaşlar. Şoförüm hayırlı olsun, kolay gelsin, Allah'a emanet olun şoförüm, hayırlı olsun. Görüşürüz şoförüm, hayırlı olsun, bay bay şoförüm, hayırlı olsun. Bir kere kornaya basabilir misiniz şoförüm? Yük treni ayrıldı istasyona. Beğenmeyi unutmayın, trenimiz gitti. Tren buluşmaya gitti, akşam dönecek arkadaşlar. Bay bay şoförüm. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi günler arkadaşlar. Videomda görüşürüz. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.